Bunun bir bedeli olacak.
Bu telefonun içinde benim okuyamayacağım ne var Nida?
Sağ çıkmaz. Başka yolu yok.
Dalyan Kordağlı vurulmuş. Kim vurdu onu sormaya geldim.
Sen misin lan buranın sahibi? Alo, alo, kime diyorum oğlum?
Ne oluyor be? Eşkıya mısın kardeşim sen? Ne oluyor? Ne istiyorsun?
Sen önce kocanın karısı ol, gerisine sonra bakarsın.
Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. İbrahim Öztekin ben. Videomuza başlamadan önce sizden ricam kanalımıza abone olup videomuzu beğenmenizi rica ediyoruz. Evet, Halef Köklerin Çağrısı yeni bölüm ve yeni fragmanı sizinle paylaşmaya başladık. Evet, dün yeni bölümü vardı ve kimler yeni bölümünü izledi arkadaşlar? İzleyenleri yorumlara bekliyorum ama yorum yaparken de yani kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz bize desteğiniz olmuş olur diyorum. Görüşmek üzere. Ben İbrahim Öztekin. Hoşça kalın.